Filistinlileri ana vatanlarını terk etmeye zorlayan her türlü planı reddediyoruz.
Antalya Diplomasi Forumu'nda düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği Bakanlar Komitesi toplantısının ardından konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gazze'de kalıcı ateşkesin bir an önce sağlanması gerektiğini söyledi. İki devletli çözüm mesajı verdi.
Uluslararası toplumu barışın tesisi için her türlü desteği vermeye çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, Filistin'de yaşanan zulüm uluslararası hukuka ve evrensel değerlere de zarar vermektedir. İsrail'in saldırgan tavrı bölgesel düzeyde istikrarsızlığa ve küresel düzeyde kuralsızlığa sebep olmaktadır. Filistinliler kendi yurtlarını terk etmediler. Davalarından vazgeçmediler. Filistinlilerin kendi devletlerinin çatısı altında barış ve huzur içinde yaşayacaklarından eminiz. İki devletli çözüm İsrail'in güvenliğinin de garantisi olacaktır. Buradan İsrail'e bir an önce ateşkes ilan etmesi ve Filistinlilerle barışması çağrısında bulunuyoruz.